Merhabalar arkadaşlar, Rusça dersimize devam ediyoruz. Bugün konularımız çoğul, множественное число. Sözlükte МНЧ kısa form. Çoğul yapmak için iki varyantımız var. Cansız grup ayrı, erkek dişi grup beraber. Cansız gruptan başlayalım. Tekilde O varsa A oluyor. Tekilde Е varsa çoğulda Я oluyor. Mesela окно pencere, Ö ile bitiyor, A olacak. Окна pencereler. Море deniz, Е Я dönüyor. Моря denizler. Письмо mektup, Ö ile bitiyor, A olacak. Письма mektuplar. Лицо yüz, лица yüzler. Cansız grup tabii ki de küçük biraz. Buradaki kuralımız böyle. Erkek ve dişi grup beraber. Buradaki iki varyantımız var. I ya da İ harf kullanacağız. Lar, ler, sert, yumuşak. Eğer bu harfler varsa Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Щ, мягкий знак, yumuşak ses, Й, Я, bundan sonra İ koyacağız. Önemli. Dişi grupta son A ya da Ya düşecek. Bu sadece ekler. O yüzden kökümüz bir daha önce harf olacak. Mesela ручка kalem, A düştü, K var, K yumuşak, ручки kalemler. Музей Y ile bitiyor, yumuşak, музеи. Ключ, ключи, anahtar, anahtarlar. Bu harfler yoksa sert olunca ı koyacağız. Mesela стол, masa, столы, masalar. Студент, T ile bitiyor, sert, öğrenci, студенты, öğrenciler. Машина, dişi grup, son A var, A düşüyor, adı önce N var, N sert, машины, arabalar. Tabii ki de bütün kuralda istisnalar var. En önemli istisnalar: человек insan, люди insanlar. Друг arkadaş, друзья arkadaşlar. Стул sandalye, стулья sandalyeler.
Başkaları da var. Сосед komşu, соседи komşular. Normalde D sert olmalı, соседы, ama соседи doğru. Дом ev, дома evler. Город şehir, города şehirler. Лес orman, леса ormanlar. Остров ada, острова adalar. Учитель öğretmen, учителя öğretmenler. Брат erkek kardeş ya da abi, братья kardeşler. Муж koca, мужья kocalar. Дерево ağaç, деревья ağaçlar. Сестра kız kardeş, сестры kız kardeşler. Жена karı, жены karısılar. Ребенок çocuk ya da bebek, дети çocuklar. Время zaman, времена zamanlar. Bazen kelimeler sadece çoğul olarak kullanabiliriz. Mesela родители ebeveyn, iki kişi olduğu için sadece çoğul oluyor. Очки gözlük, iki parça var, o da her zaman çoğul. Брюки pantolon her zaman çoğul. Деньги para, Rusçada her zaman çoğul. Bazen soyut kelimeler sadece tekil olarak kullanabiliriz. Mesela любовь aşk, мечта rüya. Мечты o çok nadiren kullanabiliriz, o da doğru değil. Şimdi kendime kontrol edelim. Ben bir tekil söylüyorum, biz çoğul yapmayı denelim. Telefon, N ile bitiyor, erkek grup sert, телефоны, telefon, telefonlar. Сумка çanta, A ile bitiyor, dişi grup, A'dan önce K var, İ koyacağız. Сумки çantalar. Книга kitap, A ile bitiyor, dişi grup, G var, o yüzden книги kitaplar olacak. Словарь sözlük, yumuşak ses sonunda var, İ koyalım, словари sözlük. Компьютер bilgisayar, R ile bitiyor, sert grup, компьютеры. Divan, divan zaten aynısı. N ile bitiyor, диваны. Здание bina.
Y ile bitiyor, cansız grup, здания, binalar. Шкаф, dolap. F ile bitiyor, erkek grup, sert, шкафы, dolaplar. Кольцо, yüzük. Ö ile bitiyor, cansız grup, кольца olacak. Друг, arkadaş. İstisna, друзья, arkadaşlar. Bugün zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Lütfen abone olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.